Herkese merhaba arkadaşlar. Yayında Thor'umuzu Odin'e çevireceğiz. Bunu zaten bir önceki videoda, bir ya da iki önceki videoda söylemiştik. Yayında hep beraber chatle birlikte Thor'u Odin'e çevireceğiz. Thor'a, Thor'a değil, Odin'e hayvan gibi basacağız elimizdeki her şeyi. Muhtemelen de zaten Odin Thor'u geçecek. Chatle birlikte anket açtık hatta. Ankette kaç kişi anket kullanmış abi? yüz kırk iki kişi canlı yayında ankete oy verdi. Ve yüzde seksen yedilik bir kısım Odin'e geçmemizi istiyor. Chatle birlikte yapacağız. Şimdi Thor'umuz kaçtı bizim? Çok uzun bir video olmayacak muhtemelen. Bilginiz olsun. Thor'umuz altı yüz on bir K, bayağıdır basmıyorduk. İçine de doldurmuyorduk. Hatta biraz bir kısım kalmıştı. Odin'i ağaçtan düşürmüştük. O yüzden uzun bir süre geçemedi. Hatta burada Thor üç ay, e, Odin beş ay. Bunu kırmızılayacağız. on bin büyüme var. Artı on bin de incimiz var. Muhtemelen geçer. İtemleri falan e, de bunu aktardığımızda. İçeriğine kadar bası bakacağız. Şimdi etkinliğimizi falan yaptık yayında. Bu da bizim Odin videomuz olacak. Şimdi bakalım. Abi önce ne yapsak, içini dolduralım. İlk önce kırmızı yapalım hatta. Dur bir dakika. İtemleri bir çıkartalım. Geçirelim. Unutmayalım abi. altı yüz on bir sekiz yüz elli iki. Abi geliyoruz. Peri geliştirme. Burada direkt bin tane basacağım. Yanlış Odin bu arada. bin tane basacağım. Buna dikkat edin. Bazen oluyor. Buna tıklıyorsunuz. Tam basarken farklı bir periye geçiyor. Bu niye öyle oluyor ben de bilmiyorum. Aa, bin tane bas. Bu bin tane fazla gelecek. Direkt fullendi zaten. altı yüz on bir K torumuz var. Burada şu an beş yüz seksen bir altı yüz. Neden? Ee, ay fazla o kırmızı olmasına rağmen bundan fazla düşük olmasının sebebi içi boş arkadaşlar. Şimdi içini bin bin basalım. Bunun hani bin beş yüz fark etmiyor. Direkt hepsini de basabilirsiniz. Tamam, böyle böyle. Aa, böyle böyle. beş yüz doksan beş, altı yüz iki. Daha ruhları basacağız bu arada. Bu arada söylemeyi unuttum yayında olduğumuz için. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hype puanlarınızı basmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi. Abi boş Odin'in maalesef e, böyle bir sıkıntısı var. Ağaçtan düşen Odin'in daha doğrusu. O yüzden boş diyoruz. Hiçbir şey basılı gelmiyor. Ben hatta buna inci minci de basmıştım. Ona rağmen bu kadar düşük. Like atın YouTube diye yazıyorlar chatten. Bu tane chat'i de okuyacaksınız siz. Kaç kalmış? Onunu al. Ulan bitmiş neredeyse. Bak full. Ya on K inci bastık. Öncesinde de bir o kadar basmışımdır muhtemelen. Abi yine de fullenmedi baksana. Ya Thor'un bile daha fazla bak. Sebebi Thor'u bizim kendi yapmamız. Tier'dan. Tier'da fullleyerek yapmış olmamız. Ona rağmen baksana abi. İçi hala boş. Yine ağaca basmamız gerekecek muhtemelen. Ama yine de geçecek çünkü elimizde çok malzeme var. Halihazırda şu an zaten geçti.
Bunun şu an geçme sebebi de aslında boş olmasına rağmen kırmızı ve abi tamamen şu. Bakın. Burada kutsal ruhta hüzüne yirmi beş bastık. Buna yirmi bir bastık. Yani bundan da biraz fark ediyor. Kırmızı olması değiştiriyor. Şimdi ekipmanları bir değiştirelim. Ekipmanlarımızı bir çıkaralım. Bunda hepsi saldırı zaten. Taşlarını da değiştirmemiz gerekecek. Tabi daha e, Odin'in becerileri ayarlı değil. Onları da ayarlayacağız. Lan çık. Bak abi şu değiştir. Hepsine tek tek bakacağız zaten. H P H saldırı bak. Bu değişmesi lazım. Muhtemelen ee, bir dakika. Şunları bir şuna takalım. H P H P. Bu ayarlı değil. H P H P. Tamam. Şimdi sağdaki boş. Bu buraya gelir zaten. Çıkar. Şunu çıkar. Şunu tak. Tamam. Thor'a elveda diyoruz. Anasını avradını be. Kaç K oldu? altı yüz doksan iki K oldu. Daha tabi bitmedi. Kutsal silahına basacağız. Öncelikle yapalım. Şuraya da Thor'u takalım <laughs> artık. Ee, maalesef Thor gidiyor. Şunu öncelikle yap abi. Bunu bitirdik. Bunu da bitirdik. Fullendi. Bunu da fullleyeceğiz bu arada. Hatta şimdiden basabildiğimiz kadar basalım. Elimizde sonuçta fazla kaldı. Bir, bir. Abi bunu şöyle aşağı. Bunu beş yüz beş yüz basabilirsiniz. Daha karlı bu arada. Ama yayında olduğumuz için çok da uzatmayacağım. Tamam, bu da fullendi zaten. Okey. Abi Thor da fullendi. Şu an Thor kaç oldu? altı yüz on dört K. İtemleri taksak bile bu kadar olmayacak. Yani her halükarda Odin'e geçmemiz gerekiyordu bizim. Artık yeter yani. Şimdi abi bunun etkinliği var. Siz öyle e, haldır uldur basmayın sakın. E, ben ödeme etkinliği hafta gelecek. Şu anki ödeme avantajı etkinliğinde Tanrıça var. Tanrıçaları yüklemesi abi çok elmasınız yoksa yükleyemiyorsanız buna yüklemeyin sakın. Seri ödemeyi. Bunun ruh olanı çok daha önemli. Yükleyebiliyorsunuz. En kötü üç bin üç yüz elmas yükleyip şuraya kadar alabilirsiniz. Tabi bunda dediğim gibi bunda yükleme yapmayın abi. Çünkü bu Tanrıça çok elmas yüklemeyenler yüklemesine gerek yok. Asıl etkinlik M V P bu arada. Kutsal silah hüzün seçili. Şimdi daha bakalım burası bize ne kadar verecek. Basıyoruz. Hadi bak. yirmi altı oldu. yirmi yedi oldu. Burada dört bin çok gibi gözükebilir aslında değil. Kırmızı istedik. Onu atlattık. Devam. Nereye devam? Bitti. Bu kadar. otuz bir yapabildik. Ay sıçayım yine. Yine boktan bir sayıda durduk arkadaşlar. Nedir bizim bu otuz birden çektiğimiz? sekiz bin yedi yüz yetmiş beş tane kırmızı arıtmamız var. Bu çok fazla. Her zaman bir iki K ayırın ve gerisini yazıta basın abi. Buradan bunu seçmeyi unutmuyoruz. Şunu da basacağız bu arada. Abi şimdi bunları kilitleyerek de basabilirsiniz ama ben toplu basıyorum ya. Hani şöyle çatır çatır. Buradan da S G alıyoruz. Asıl S G'yi buradan kasıyoruz bu arada. üç seviye oldu. dört oldu. Ben bir 1K ayıracağım dediğim gibi. üç, iki, bir. Tamam yeter. Şimdi buradan dört bin de bundan var. Gerek yok. Şu an zaten frigamız yok. O yüzden bin beş yüz, bine kadar da bunda düşeceğim. Efendim. Arkadaşlar şu an bir info aldım. Chat'e bakamadığım için. Ee, ne diyorsun? Bize sekiz K'lık kod göndermiş. Chat de buradan duyuyor ilk defa. Çok teşekkür ediyorum ne diyorcuğum. Yükleriz şimdi onu da. Herkes bir görmüş olur. Eyvallah ne diyorsun Cansın.
<laughs> Evet ya, göndermiş abi. Şimdi yükleriz ama şu periye bir bakalım. Altın yoluna ona da değiniriz bu arada. Tamam dur. Bir perimize bir bakalım ne kadar olmuş. Bütün elimizdekileri bastık. sekiz yüz on dokuz K olmuş arkadaşlar. Ortalama iki yüz K bir S G kasmış perimiz. otuz iki milyon altı yüz elli dört yapmış. Aslında burada peri hani kendi S G'nize ne kadar katkısı olduğunun bir önemi yok. Tamamen perinin S G'si önemli arkadaşlar. Chat'ten de abi altın yolu anahtar atmıyor abi demiş. Oğlum onu sen ayarlayacaksın Necim. Öyle kafana göre basmayın. Ödeme avantajını almam için ne diyorsun basmış. <laughs> altmış sekiz K elması. Ee, bunu alacağız şimdi. Ne diyorsun attığı için. Ama normalde hani çok elmas basmıyorsanız yüklemeyin. Ha, yüklerseniz abi kötü bir şey değil bu arada. Hayvan gibi theseus malzemesi veriyor. Artı tanrıça veriyor kitabı. Artı düdük veriyor. Artı burada bakın taşlar, işte yine tanrıça. Bu tanrıça etkinliği diyebiliriz buna. iki yüz tane ha, bayağı bir şey üç gün aldığın zaman hayvan gibi canavar taşı falan veriyor. Canavar özü veriyor. Evet. Çete kod atıyor bu arada, ne diyorsun? Abi yayına gelmeyenler çok şey kaçırıyor. Haberiniz olsun. Selçuk abi kod gidiyor demiş. <laughs> O bana atılan kod değil arkadaşlar. Çete hediye ediyor ne diyorsun şu an deli gibi. Onu e, G P kodu otuz bir mübarek sayı demiş. Maalesef otuz bir kalı kalıyor abi, ben anlamadım. Ee, bu yazıtta yazıt diyorum, sözleşme kutsal silah otuz bir seviyede kaldı onu diyorlar. Şimdi kodu birazdan yükleyeceğiz. Altın yolu arkadaşlar. Hatta yükleyip gelelim, ondan sonra devam edelim. Ben burada durduracağım videoyu. Chat görecek. Ve hala kod geliyor oğlum. üç bin üç yüz elmas kodu atıyor adam. Yayınları kaçırıyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi bir, e, şu elması bir yükleyelim. Evet. Chat ve YouTube elmasımızı yükledik. Burada yüklendi. sekiz bin elmas. iki yüz elli elmas. Abi şimdi öncelikle bu hediye paketi geliyor biliyorsunuz. Buradan neler veriyor? Deniz kristali bayağı güzel veriyor. Savaş ruhu özü. Ekstra yine savaş ruhu özü. Artı tanrıça malzemeleri. Artı ee, neydi la bu? Gizli silah malzemeleri. Yine aynı şekilde şaka kutusu veriyor. Biz yayında e, şaka kutusunu yaptık. Bu arada chat size de söylüyorum. Şu an YouTube'a video çekiyoruz. Bilginiz olsun. O yüzden chat'i çok okuyamıyorum ama elmas kodları geliyor chat'e arada. Haberiniz olsun. Şimdi bunu da çektik. Sonra ödeme avantajına geliyoruz. Ödeme avantajında burada altı K'ya kadar gözüküyor. Ekstra yanda e, ödüller var. Bunların hepsini alıyoruz. Sırayla aldık. Tertemiz. Şimdi bunları da sırayla çekelim. Yine taşlar veriyor. Ekstra tanrıça malzemeleri veriyor. Tanrıça malzemeleri önemli. Hatta hemen bakalım. Nerede abi? theseus. Ne theseus oğlum? Nereye giriyorum ben? Tanrıça neredeydi la tanrıça? Abi şuradan ee, ben adak aksesuar. Aksesuarların hepsi yeşil. Artık bunları kırmızıya basacağız. Yükleme etkinliğinden bize şunlar geldi. Şimdi hemen basalım abi. Saat bu arada on bir. Güzel. Hemen şuradan yükseltelim. Kaç level oldu? yirmi yedi. Bunu da kırk. Hepsini kırk yapacağız yani. Şuraya alabilmek için bu arada. Her videoda olabildiğince söylemeye çalışıyorum.
elli altı tane malzememiz var. seksen iki tane istiyor. Gerek yok. Ellemiyoruz. Malzemeleri de aldık. Abi güzel bu arada. Harbi beklediğimden e, daha iyi oldu Odin. Artık Odin. Ha, becerilerini ayarlayalım. Chat'le birlikte o, o Selçuk abi şimdi Cebir'e geçecek. Tabii canım. Tabii Cebir'e tek şu an bile tek atarım. Cebir'e de bakmayın. <laughs> Perimizin ben yalnız şeyi unuttum chat ve YouTube. Ben becerileri unuttum. Odin'in becerileri. Zaten abi nerede beceri beceri Max'ımız ne olacaktı? Zaten şu var. Şu olacak diye hatırlıyorum. Hatta kopya çekelim. Day'nin Odin becerilerine bakalım. Unuttum. Yapacak bir şey yok. Bu da Flagellum Day bizim ezik. altmış sekiz milyon olmuş. Peris'ine hemen bakıyoruz. Abi takıldığınız yerde böyle bakın. Abi neymiş? Ee, ezik. Benim yaptığım gibi yapmış. <laughs> Oluşturan zarar yüzde on artar. Bu zaten bizde var. Çıkmış daha doğrusu. Oluşturan zarar yüzde on artar. Hemen pasiflerimiz böyle zaten. Ama bu pasif de kullanılıyordu bu arada ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu olması gerekmiyor muydu? Ben öyle hatırlıyorum ama abi bizim de yaptıysa doğru yapmıştı. Şu var, şu var. Oğlum hepsi var bizde. Ve şunun yerine max gelecek. Çok iyi gelmiş. Bir de pasiften şunu alacağız. Tamam, hadi bak. Aslında bayağı güzel gelmiş bu arada bizim Odin becerilerimiz. Bir pasif değiştireceğiz. Yorumlara yazın siz de arkadaşlar. Abi şimdilik bu, bu değil lan. Oğlum bu da değişecek. Bu ne? Unut şunu. Bu pasif bok gibi. Beceri öğren. Çöp. Bu şekilde büyük becerileri ucuza denk getirebilirsiniz. Bakalım kaç elmasmış. Vermem abi. İki. Ne diyorsun oğlum? Çok bak böyle gel. Zarar yüzde on beş artar. Ateş bereketi daha iyi değil mi oğlum? Bu yüz. Zarar yüzde on beş. Bu oluşturulan zarar yüzde on artar. Şunu silelim. O dursun. Geç. Bağlıyı da yiyoruz bu arada. Tamam, güzel geldi. Şimdilik bu dursun. Bu dursun abi. Hemen şu Max'ı getirmeye çalışacağız. Gelmedi. Bak bu Max'ın fiyatı da ne kadarmış normalde? iki bin elmas. Vermem abi. Unut. Beceri öğren. Gelmedi. Unut. Bir de ondan fazla harcıyormuşuz. Geldi. Tertemiz. Abi bu kadar. Bu kadar. Altın yolu bug'ını soruyor chat. Bug değil aslında. Bir taktik, size de bunu göstermiş olayım madem. Yeni gelen arkadaşlar da aleykümselam, hoş geldiniz. YouTube'a video çekiyoruz. Devam edelim. Şimdi e, pasifte oluşturulan zarar mı? Bak bu mesela zarar yüzde on beş artar. Oluşturulan zarar mı alalım? Zarar yüzde on beş artar mı diyelim. Arada göz ucuyla da chat'e bakıyorum. Yani nerede abi o pasifimiz? E, hangisiydi ki o? Unuttuk anasını satayım. Hemen unuttuk ya. Ha, şunu mu alalım yoksa ateş bereketi mi? Tamam, ateş bereketi kalsın. Sıkıntı yok. Ee, şimdi abi peri becerilerini de ayarladık. Ben bu şekilde kullanacağım bir süre. Ama perinin içi hala boş. Düşünün abi bunu fulllediğimizde. Hani ee, muhtemelen bir milyona dayanacak. Şu an incimiz yok. O kadar kasamadık. Ama bu inciyi de en kolay kasabileceğiniz yer. Sade inci de değil bu arada. Peri ile ilgili malzemeleri e, Sil Lokal'de hediye kulübünde kazanla yaparak çatır çatır kasabilirsiniz. Şu zaten inci veriyor.
Bu büyüme veriyor. Bu toz ayağı taşı, güneş alevi, güneş taşı. Burası da tatto veriyor. Buradan çatır çatır kasabilirsiniz. Haberiniz olsun. O tarla olmuş, yedirmeyelim. Tamam. Ekelim bu arada, unuturum yoksa ben bunu. Bu şekilde hızlıca perinizi kasabilirsiniz. Ağaçtan düşürmeye bile gerek duymayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi altın yolunda gelmişken gösterelim. Hem chat'e hem YouTube'a. Abi benim altın yolu yapma taktiğim şu şekilde. Diyelim ki Zeus kasacaksınız. Zeus artık çok büyük bir sorun değil bu arada. Minos'tan da kasabiliyoruz ama diyelim ki Zeus kasacaksınız ya da anahtar. Aa, önümüzde anahtar var. Ben diyelim anahtar kasacağım. Benim buradan kasmak istediğim anahtar. Girdim abi. Önümde iki, bir, iki. İkinci sırada anahtar var. Tamam. Ben burada ne yapıyorum? Abi tıklıyorum beş kata anahtar kasmak istiyorsam. Önümde olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra içerisinde anahtar var. Abi beş kata tıkladım. Bastım. iki geldi. Koydum beş tane anahtar aldım değil mi? Mis gibi. E şimdi önümde başka anahtar yok. Ne yapıyorum? Abi geliyorum. on elmasa yeniliyorum. Baktım bir, iki, üç, dört, beş, altı yok anahtar. Veya işime yarayacak Zeus geldi. Zeus da yok. Abi hemen tekrar yeniliyorum on elmasa. Baktım bir, iki, üç, dört, beş, altı. Abi yine yok. Bak burada büyük kristalinci var. İhtiyacım varsa basabilirim. Abi ihtiyacım var. Ekstra onu da kasmak istiyorum. Gelirse. Abi beş kat tıklı basıyorum. bir geldi. Ne geldi abi? İnci. Tekrar basıyorum. Ama bunu da almak istiyorsam bu arada. Gelmedi geçti. Abi yenile. Hemen o elması yeniliyorum. Var mı? İşime yarayacak hiçbir şey yok. Tekrar yeniliyorum. Zeus da gelmedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Abi bir, iki, üçüncü de Zeus var. Deniyorum. bir geldi. Yine iki gelirse alma şansım var. Basıyorum. iki geldi. beş yüz Zeus'u aldık. Tertemiz. Bak onun önünde bir, iki, üç, dört. Dördüncüde yine Zeus var. Gelir mi gelir, dört gelirse alırız. dört geldi. beş yüz daha Zeus aldık. Gördüğünüz üzere bu şekilde çok rahat bir şekilde Zeus'ta kasabilirsiniz. Daha doğrusu neye ihtiyacınız varsa. Kaç elmasa neler aldık. Hani anahtarı denemeyebilirdim veya diğerini denemeyebilirdim. Sadece Zeus, Zeus ve anahtar kasacaksam veya Zeus kasacaksam bu şekilde deli gibi Zeus kasarsınız. Çok ucuz, daha çok, daha doğrusu çok az elmasa. Taktik bu arkadaşlar, çok basit. Yani toplu açmak çok büyük bir zarar. Veya tekli tekli böyle veya hep beş kat tıklayıp dönmek çok fazla bir zarar. Çok büyük bir zarar. Ya da bir kat deneyeyim döneyim, bu da zarar. Çünkü bir kere bastığınızda on elmas yiyor. Hani bir tur dönmeniz çok fazla elmas yer. Hani bu şekilde deli gibi anahtar kasabilirsiniz. Ben şu an basmayacağım bu etkinlikte. Neden? Zeus'ta pek bir işim kalmadı. Zaten korumamızı birleştirdik. E, anahtarımda zaten doksan yedi tane anahtarım var. Yani şu an ihtiyacım yok. Şu an elmasımı farklı bir şeye değerlendirebilirim. O yüzden arkadaşlar altın yolundan bu şekilde çok rahat ne istiyorsanız. Zeus olarak algılamayın. Buradan kasılabilecek bir sürü şey var. Sallıyorum inci. Sallıyorum anahtar. Zeus. Onun haricinde hani başka bir şey kasılmaz buradan. Değmez. Gidip buradan rafine de kasabilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi.
Ama burada en önemlisi anahtar ve Zeus. Bu şekilde deli gibi kasabilirsiniz. Ee, farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Onun haricinde Odin'imiz zaten şu anda hani e, bunları da bastığımız için otuz bir seviyede ve e, perimizi sekiz yüz K küsür yaptık. sekiz yüz on dokuz. Bu şimdi hep şunu sorarlardı. Chat ve YouTube siz de dinleyin. Bana hep şey derlerdi. İşte ağaçtan, ben derdim ki ağaçtan düşeni kasmayın. Hani kullanmayın, kendiniz yapın. Çok tepki aldım. Bunu uygulamalı, uygulamalı olarak gördük. Bu benim ağaçtan düşürdüğüm Odin. Bu da kendim yaptığım Thor. Hani uzun zamandır Odin'e geçemiyordum. İşte bu yüzden içi boş arkadaşlar. Hele ki elmas yatırmayanlar. Şunu çok görüyoruz. Bak chat'te görüyordur. Siz YouTube'da görüyorsunuzdur. Abi o Odin düş, düşsün, Frigga düşsün, Thor düşsün. Abi düşse de doldurmaz. Bak çara kaç elmas girdiğini şuradan hesaplayın. dört bin altı yüz kırk iki. Ona rağmen daha yeni Odin'e dönebildim. Elmas basmayanlar, e, az elmas basanlar. Abi siz düşürseniz de ezik kalacak bu Thor ya da Odin. Öyle yüz K, yüz elli K, iki yüz K elmas basmıyorsanız kasmayın abi. Dursun ya, düşen Odin dursun, düşen Thor dursun. Emin olun sizin kendi yaptığınız Thor'la, T R'la özür dilerim. Düşürdüğünüz Thor arasında dağlar kadar var, fark var. T R daha güçlüdür. Bunun en büyük örneği burada. Yani uygulama olarak gösterdiğim için de mutluyum. Uzun zamandır bununla ilgili çok geri bildirim aldım. Küfür eden bile oldu. Sen bir bok bilmiyorsun, ağaçtan düşen ee, daha iyidir diye. Al abi kanıtı burada, daha yeni geçebildik. İkinci aya giriyoruz. Öyle çok elmas basmayanlar gidip de ağaçtan düşüp yüz K basıp Thor'u veya Odin'i anında fullleyen adamlara e, bakarak aldanmasın. Az elmas basıyorsanız kendiniz yapın. Videoyu çok da uzun tutmak istemiyorum. Etkinliklerimizi zaten bastık. Ha bir de şunu söyleyeyim. Şaka kutusu. Şaka kutusu etkinliğinde nerede abi o? Tanrıça eğitimi. Takastı ya. Takas. Bakalım bu muydu? Aynen. Şaka kutusu etkinliğinde alacağınız tek şey deniz kristali olsun. Şaka kutusuyla. Bir tanrıça almayın. He, ihtiyacınız varsa alın, yoksa alın. Ama e, önceliğiniz her zaman deniz kristali hep geliyor çünkü. Ve abi tanrıçada da şöyle göstereyim. Mesela benim seksen level. üç bin iki yüz tane var elimde. Geliştirmeye kalktığımda seksen üç level istiyor. Ben yenilik tanrıçası alsam ne almasam ne? O yüzden her zaman e, deniz kristali olsun önceliğiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Bakın yayında kod dağıtılıyor, makara yapıyoruz, muhabbet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.